Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi yine şiirlerle, şairlerle karşılamak istiyorum. Hayatımızda şiir olmadı mı hayatında bir anlamı kalmıyor. Biliyoruz hepimiz türküleri çok severiz, türküler dinleriz. Ama demiyoruz bunu kim yazmış, bunu kendiliğinden mi gelmiş? Bunu mutlaka bir şair yazmış arkadaşlar. O yüzden şairler bizim hayatımızda çok büyük önem taşırlar. Ben bu haftaki şairi size şöyle tanıtayım. Diyarbakır'da doğmuş, Türk edebiyatına mal olmuş, aynı zamanda gazetecilik yapmış bir şahıstan bahsediyorum, bir kişiden bahsediyorum, bir önemli insandan bahsetmek istiyorum. İşte bu adam Ahmet Arif. Ahmet Arif bir şiir kitabı vardı. Hasretinden prangalar eskittim. Ve en çok basılan kitaplarından biriydi bu. Bize çok eserler bıraktı ama bu eser Türkiye'ye mal oldu. O yüzden Ahmet Arif'ten size Hasretinde Prangalar Eskittim şiirini okumak istiyorum. Seni anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara, seni anlatabilmek seni, namussuza, haldan bilmeze, kahpe yalana. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım, kaç leylim bahar. Hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni. Dipsiz kuyulara, akan yıldıza. Bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına, düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri. Payı yok, apansız inen akşamda. Bir kadeh, bir cigara dalıp gidene. Seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini. Evet, üşüyorum, kapama gözlerini demiş Ahmet Arif. Bu şiirde sonra Ahmet Arif'in kendi sesinde, kendi şiirini okurken size bir şiir dinletmek istiyorum.
Ay karanlık, maviye, maviye çalar gözleri, yangın mavisine, rüzgarda asi. Körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam, can benim, düş benim, ellere nesi? Hadi gel, ay karanlık, ipten aç, yılandan çıplak. Vurgun ve bela, gelip durmuşsam kapına, var mı ki doymazlığım, ille de ille sevmelerim, sevmelerim gibisi. Oturmuş yazıcılar, fermanım yazar. Ne olur gel, ay karanlık. Dört yanım puşt zulası, dost yüzlü, dost gülücüklü. Cigaramdan yanar, alnım öperler. Suskun, hayın, çıyansı. Dört yanım puşt zulası. Dönerim, dönerim çıkmaz. En leylim gecede ölesim tutmuş. Etme gel, ay karanlık.
Hera? Kızım, hele bak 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 bak. Buraya bak buraya. Hera bana bak. Hera. Şşt. Cicis. Aa, Hera kaçtı. Hera videoma geldi. Beni trolledi, kaçtı. O zaman ben kendi şiirlerimde, ilk şiir kitabımda size bir şiir okuyayım. Turnam, göçüp gitme gurbet ele. Bunca sahrayı terk edip düşme dillere. Bu yerler senin, terk etme ellere. Alın beni götürün hasretime turnalar. Görmez misin turnam çiçekli dağları? Yetmez mi turnam çiçekli dağların? Sana haz vermez mi bağlamamın telleri? Alın beni, alın beni götürün hasretime turnalar. Bak turnam, yine kaldım burada sensiz. Ömür geçti, çakıldım bu sahrada. Göçün burada, bul kendini dağlarda. Alın beni götürün hasretime turnalar. Bir şey demeden uçar gidersin. Vefasızlara papuç mu bırakırsın? Yoksa kırılıp kime gidersin? Alın beni, alın beni götürün hasretime turnalar. Alın beni götürün hasretime turnalar. Dostlar, Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda başka şiirlerle, başka şairlerle sizi buluşturmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, şiirle kalın. Hayat güzeldir. Hayatı güzel yaşamaya da devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.